Sumie resimleriyle devam ediyoruz.
イチョウを見たまま描いてもダメだ。
İlki babamızın evinde hatıralarda
木の根 っこを感じろ。そのたくましさを。
yer alıyor arkadaşlar.
そして木の魂を筆に込める。
Bununla başlayıp diğerlerinin lokasyonlarına da
迷 わず動じず、剣を振るうがごとく。
yapalım. Hikayede biraz ilerledikten sonra buradaki hatıralar çıkıyor. Onlarla da resim yapabilirsiniz. Ocağın hemen karşısındaki hatıra. Demir ocağının.
できた。
イチョウの生気がよく表せてるぞ。嵐にも戦にも耐えられそうだ。熱腕上げたな。
Bu şekilde resme başlayabilirsiniz arkadaşlar.
まだまだ 下手くそだ。
もう少し難しいもんを手本にしてみろ。
Bir sonrakiyle devam edelim.
音を書 くのはどうだ。
ああ、人は描いたこんね。
Daha şunu da devam edelim ya.
だった らなおさらだ。娘の目にどう映ってんのか知りてえな。目に見えるもんだけを捉えんのは二流。その人をどう思うのか、その人がどんな足跡を残すのかを考えろ。
Güzel çizdi. Bitti mi? Babasını da çizdik. Bu şekilde tamamlayalım
気に入らんかも。
嬉しいよ。
hatırayı arkadaşlar.
アツに見てもらえただけでな。
Birinin lokasyonu evimizde demirci ocağının karşısında.
アツの絵を家の中に吊るそう。お母と十兵衛が驚くぞ。
Bir sonrakiyle devam edelim.
いい場所があら。
Çizim lokasyonlarını kayıt altına alıyoruz arkadaşlar. Bölge bölge yapmam herhalde. Direkt toptan kayıt altına alırım. Yotei çayırlarındayız. Burada güney kıyısında sahilde denizin orada yer alıyor bir tanesi. Bunlar Sumie diye geçiyor. Bakayım. Temkinli kıskaçlar Sumie. Lokasyonu burada. Gelip buradan çizimi yapabilirsiniz. Vakit kaybetmemek için ilkinin çizimini yapacağım. Diğerlerinin lokasyonunu göstereceğim arkadaşlar.
Bu şekilde ilkine başlayabilirsiniz. Bir sonrakileri dediğim gibi vakit kaybetme açısından sadece lokasyonlarını göstereceğim.
うちではとうとたくさん絵を描いたな。
Onlarla devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada direkt Yotei çayırlarında bir öncekini buradan aldık. Burada Shikotsu Gölü'nün sağında böyle gölet gibi bir şey var. Mavi gözüküyor ama böyle bir alan. Yani gölet de değil, atların yürüyebildiği bir yer. Buranın tam ortasında. Shikotsu Nehri yazısının hemen üstü. Burada bulabilirsiniz. Lokasyonu burası. Çizimi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Yotei Dağı Sumie diye geçiyor. Bu tarafa doğru devam edeceğiz. Burada Çiçek Açan Bayır Mabedi var. Onun hemen giriş noktasında. Hatta mabetin girişi burası. Buraya girdiğinizde sola dönüyorsunuz. U dönüşü, O dönüşü gibi oldu ama lokasyonu burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Ohara Ovası. Lokasyon burada. Solda ölü adamın ağacı var. Üstte Saito karargahı var. Lokasyon olarak burada çizimi yapabilirsiniz. Buraya gelip böyle o ovanın ortasında kalıyor. Bir sonrakiyle devam edelim.
Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Bir öncekini buradan almıştık. Buradan sağa doğru Tomamu Bataklığı. Buraya geldiğinizde mevsim renkleri Sumie yeri var. Şelaleye bakan kısımda. Yani şuraya doğru bakacaksınız. Hemen burada sarı çiçeklerin olduğu alan. Lokasyon olarak burası. Bir sonrakiyle, yani buraya gelip çizim yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz uzun olacak. Çok hafif. O kadar da uzun değil ama. Huzurlu Kotan Sumie diye bir çizim lokasyonu. Haritanın bu kısmındayız. Teşio Bayırı'yla Nayoro Yabanı'nın ortasındaki alan. Cükbet Tepeleri yazısının burası. Burada Niptay Dağı'na çıkan yol var. Şu anda ben buradayım. Böyle bir alan. Burada solda başlangıç noktanız var. Daha bir görev için gidiyorsunuz. Lan zıplayıp R2 yapamadım. Yani zıplamadı daha doğrusu. Buradan karşıya devam. Çok vakit yemediği için kesmem buraları. Buraya devam ediyoruz. Buraya çıktığınızda normalde şimdi açık ama soldan devam ediyorsunuz. Yol sağdan görev için. Çizim için soldan devam. Sola dönüyorsunuz. Buraya atlayıp buradan yukarı. Burası sadece çizime geliyor. Diğer taraf, orada bir görev var da hatırlayamadım, kaydetmişimdir ama göreve de gidersiniz görevi aldıktan sonra. Lokasyon burada, aşağıdan tırmanarak bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz. Haritada bu noktadayız. Burada Ivor Ormanı var. Bir öncekini buradan almıştık. Bunun sağ tarafında Ivor Ormanı'nın hemen yanında, bu kulübelerin hemen bu yanında burada yer alıyor. Lokasyon olarak bu şekilde gelip çizimi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.
Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Teşiyor yaklaştırmadım mı? Burada Hana'nın tarlası var. Siyah boyacı var. Onun sağ tarafı derenin hemen Teşio nehrinin hemen yanında. Şelalenin aktığı yer. Çizim lokasyonu burası. Buraya gelip çizimi yapabilirsiniz. Bir sonraki lokasyonla devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Uluyan Sürü Sumie. Burada anne kız ağacı var. Onun sağ tarafı koruyucu orman yazısının sol tarafı şuradaki üçgenin içinde. Burası da şurada mabet girişi gibi var. Bundan girip sola döndüğünüzde burada yer alıyor. Lokasyonu bu şekilde. Bu şekilde gelip çiziminizi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada tekrar aşağı indim. En son burayı almıştım. Tekrar Yotei çayırlarına indim. Buradan buraya çıkacağız. Ama bu köşede Jozan Gölü'nün burada bir tane daha çizim lokasyonumuz var. Burada çıkıntı çiftliğinin sol tarafı. Lokasyon olarak burada gelip çizimi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Ishikari Ovası'na geçtik. Burada şurada Otaru sahilinde bir çizimimiz var. Otaru sahili yazısının hemen üstü. Sahile geldiğinizde böyle bir alan. Şöyle iki tane kaya var. Bu tarafından çıkmaya başlıyorsunuz. Buradan soldan devam. Buradan tekrar yukarı çıktığınızda lokasyonu burada arkadaşlar. Buraya gelip çiziminizi yapabilirsiniz. Lokasyonu burası. Bir sonrakiyle devam edelim.
Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu kez sağ tarafa geldik. Haritanın bir öncekini buradan almıştık. Böyle sağ tarafa doğru Nakagoya kaplıcası yazısının sağ tarafı. Burada bir terk edilmiş balıkçı kampı var ama bunu da ya şey göreviyle, ödül göreviyle ya da başka bir yan görevle yapmıştım. Nohora mağarasının hemen altı. Nehrin hemen yanında zaten. Çizim noktası burası. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonundayız arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Bir öncekini nereden almıştık? Buradan aldık. Bunun sol tarafında şurada maskeli adam taş ocağının sol tarafında yer alıyor. Rumoi Nehri yazısının hemen altı. Buradan ulaşabilir. Buraya gelip çizimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçtik. Oshima sahili, yani bölge, bölüme değil de. Oshima sahilindeyiz. Giriş noktası burası. Buradan girdiğinizde Atago pirinç tarlalarının yazısının hemen üstünde şurada yer alıyor. Lokasyon olarak. Böyle bir alan. Pirinç tarlaları buralar. Daha yakın durumda. Buraya gelip çizimi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Çizim lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada bu noktadayız. Yalnız burası şu kalenin içinde arkadaşlar. Kalenin şuradan bir girişi var. Buradan içeri girdiğinizde sola dönüp dümdüz devam edin. O sola dönüp geleceğiniz yer şurası. Dümdüz geldiğinizde buraya ulaşıyorsunuz. Şu kapıdan girerek. Çizim noktası da burası. Kalenin içinde. Bir sonrakiyle devam edelim. Buraya gelip çizimi yapabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Bu nokta son noktaymış arkadaşlar. Sanatçının gözünden kupasını almış oluyorsunuz. Kayıttaki bütün çizimleri yaparak en son bu noktadaydık. Bunu çizdiğimde sanatçının gözünden kupasını almış oldum. Lokasyonları bu şekilde. Hepsini tamamlayıp kupayı alabilirsiniz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.